Merhaba arkadaşlar, bugün bir kez mikrofonla gaz pedalı beatbox şeklinde yapacağız. Ama bir kez de beatboxsız yapacağız. Haydi başlayalım. Abone olun. Evet, ilk önce mikrofonsuz yapalım. Kapandı. Ağzımı ilk başta açarak yapacağım. Ee, mikrofonla da kapatarak yapacağım. Hazır. Bismillah, başlayalım. Evet, bitti. Şimdi mikrofonla olana geçelim. Evet, mikrofonu açıyoruz.
The Bluetooth device is ready to pair.
Evet, yapalım. Yapalım. İsterseniz seçimi, sesimi incelterek yapayım. Aa. Evet. Bu biraz değişik oldu ama neyse. Başka bir tane yapalım. Aa, bu da çok kalın oldu. Neyse, bir deneyelim. Evet. Ağzımızı kapatıyoruz. Bu kadar biliyorum arkadaşlar. Abone olun, like atın. Gerçekten boğazım ağrıdı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Pat.